Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi yedinci mektubumuzla devam edelim. Sie suchen ein neues Auto. Yeni bir araba arıyorsunuz. Sie haben eine Anzeige im Internet gelesen. İnternette bir ilan okudunuz. Schreiben Sie an den Verkäufer Herrn Sommer. Herrn Sommer, e, Bay Sommer'e e, satıcıya bir yazı yazacağız. Neden yazıyoruz? Fragen Sie Informationen zum Auto. Araba hakkında bilgiler soracağız ve Fragen Sie Auto sehen. Auto'yu, arabayı ne zaman görebiliriz ya da şeklinde, görebilir miyiz şeklinde bir soru soracağız. Tarihimizi atıyoruz arkadaşlar mail olmadığı için. Sehr geehrter Herr Sommer diye girişimizi yaptık. Ich suche ein neues Auto. Üst kısmı kullanıyoruz. Denn mein Auto ist kaputt. Arabam e, bozuk olduğu için yeni bir araba arıyorum. Ich habe Ihre Anzeige im Internet gelesen. Arkadaşlar, yukarıdaki cümleyi dediğim gibi kullanabilirsiniz. İlanınızı internette okudum. Können Sie mir bitte Informationen über das Auto geben? Ee, araba hakkında bana bilgiler verebilir misiniz lütfen diye sorumuzu sorduk. Ee, üçüncü kısımda da wann kann ich das Auto besichtigen ya da sehen şeklinde sorabiliriz. Arabayı ne zaman görebiliriz ve ek bilgi olarak da ich habe am Montag um vierzehn Uhr Zeit şeklinde, pazartesi saat ikide zamanım var şeklinde ek bir bilgi de yazabiliriz. Devamında ich bitte um Ihre Antwort mit freundlichen Grüßen Adsoya şeklinde bu mektubumuzu da bitiriyoruz arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.